Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'ı bilgisayara nasıl yükleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Özellikle arkadaşlar Minecraft'ın Android sürümünü, yani Minecraft Android beta sürümlerini bilgisayara herkesten önce yükleyerek bunun hakkında bilgiler verebilir ve videolar çekebilirsiniz. Ben de zaten bilgisayara yükleyerek bu şekilde yapıyorum. Size anlatmak istediğim bazı şeyler var. Özellikle mouse kısmında arkadaşlar, eğer bilgisayar Minecraft Pocket Edition'ı yüklediyseniz, şu anda mouse'u hareket ettiriyorum. Göreceksiniz, ekrana dokunmadan, yani ekrana tıklamadan mouse'u hareket ettirdiğinizde maalesef hareket etmez ama ekrana tıklayarak mouse'u hareket ettirdiğinizde çevrenize bakabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar klavyenizle her şeyi yapabilirsiniz. Ancak mouse kısmında büyük sorunlar var. Bu size mesela örneğin PvP veya diğer Hunger Games gibi oyunlarda çok sıkıntı çıkaracaktır. Çünkü mouse'la Minecraft Pocket Edition'ı bilgisayar üzerinden yönetmek oldukça zor ama klavye konusunda klavye ile bütün işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Minecraft Pocket Edition'da sıkıntı yok. Klavye ile çok rahat oynanırken maalesef mouse'la biraz sıkıntı çıkıyor. Özellikle hayvanlara vurma veya diğer rakip oyunculara vurma gibi konularda büyük sıkıntılar var. Zaten bunu yüklediğinizde sizler de göreceksiniz. Minecraft Pocket Edition'ı bilgisayara yükleyebilmek için öncelikle BlueStack isimli bilgisayar programına ihtiyacınız var. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. BlueStack isimli bilgisayar programını açıklamalar kısmında bulunan linkten bilgisayarınıza kolay bir şekilde indireceksiniz. İndirdiğinizi varsayarak diğer işlemlere geçiyorum. BlueStack uygulamasına çift tıkladığınızda bütün dosyaların aktarılması için, yani bilgisayara çıkartılması için birkaç dakika sizi bekletecek. Bunda beklemenizde sıkıntı yok. Tabi bilgisayarınızın hızına bağlı olarak burada bekleme süreniz de artabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bekleme süreniz tamamlandıktan sonra karşınıza böyle bir reklam çıkacak ve sonraki diyerek tüm işlemleri tıpkı bir uygulama kurar gibi bilgisayara kur seçeneğiyle BlueStack kurulumunu bekliyoruz. Burada kurulum hizmetlerinin tamamlanması gerekiyor ve bu da yine bilgisayarınızın hızınıza göre birkaç dakika sizi bekletebilir ve son olarak ekranda görmüş olduğunuz son butonuna basarak kurulum işlemlerini tamamlıyoruz. BlueStack uygulamasını çalıştırdığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda sağdaki pencereyi kapatın. Bununla hiçbir işiniz yok. Şimdi arkadaşlar ekranın üstünde görmüş olduğunuz Android seçeneğini tıkladığınızda tıpkı telefonunuzdaki Android sürümü gibi bilgisayarınızda Android kullanabileceksiniz. Zaten Minecraft Pocket Edition'ı da Android sürümünü kurarak bilgisayarınızda oynayabileceksiniz. Tabi bu kurulum aşamasında ekranı biraz bekletebilir ve çok kısa bekletiyor, o kadar fazla değil. Yine bilgisayarınızın hızına bağlı. Burada kabul ediyorum seçeneğini seçin. Daha sonra evet seçeneği çıktığında da ona da dokunarak ya da işaretleyerek kurulum işlemlerini tamamlayabilirsiniz.
Burada ekranda görmüş olduğunuz Play Store uygulamasını çalıştırın ve ilk olarak kullanıcı adı ve şifrenizi buraya gireceksiniz. Kullanıcı adı ve şifre giriş işlemlerini tamamladıktan sonra ana menüye tekrar aktarılacaksınız. Ana menüdeki Play Store uygulamasına basın. Buradaki hizmet şartlarını kabul edin ve aynı Android telefon veya tabletlerinizde olmuş olduğu gibi Google Play Store uygulaması üzerinden bütün oyunları indirebileceksiniz ve oynayabileceksiniz. Buradan hemen bir arama yapıp Minecraft'ı bulalım. Minecraft'ı isterseniz satın almışsanız Google Play Store üzerinden direkt bilgisayara indirebilirsiniz veya beta kullanıcısıysanız yine Google Play Store üzerinden Minecraft Pocket Edition'ı indirip bilgisayar üzerinden oynayabilirsiniz. Hemen ben buradan Minecraft'ı bulmaya çalışıyorum. Arama kutucuğunu kullansam daha iyi olur. Arama kutucuğuna Minecraft yazalım, bakalım ne çıkacak. Minecraft'ı bulalım. Minecraft'ı hemen yükleyelim. Ben Minecraft'ı Android üzerinden satın aldığım için direkt buradan Google Play üzerinden yüklemem daha rahat olacak. Google Play Store'u burada kapatıyorum. Tabi herkesin para verecek durumu olmayabilir. O yüzden APK'sını internetten bulup yükleyeceğiz. Bunun için de arkadaşlar hemen BlueStacks'teki tarayıcınızı başlatın. BlueStack üzerinde de bir tarayıcı var. Bu tarayıcıya hemen yukarıda görmüş olduğunuz adres satırına Minecraft APK'sını yazın. Aratın. Minecraft APK'sını internetten aratın BlueStack üzerinden. Bakın en başta bir site çıktı. Bu site üzerinden indireceğiz. İndirme linkini bulalım hemen buradan. İndirme linkini bulduk. Buna tıkladığımızda 5 saniye kadar bizi bekletiyor. Bu 5 saniye süre içerisinde asıl indirme linkine doğru bizi yönlendirecek. Evet, indirme bağlantısına git bağlantısına tıkladığımızda da artık uygulamayı indirmek için asıl sitemizi görüntüleyeceğiz. Bakalım bu sitede Android Oyun Club üzerinden ben deniyorum. Sizler farklı siteler üzerinden deneyebilirsiniz. Buradaki bağlantıya tıkladım, tik koydum ve indirme işlemi başlatıldı. Sizler farklı sitelerden indirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ekranı aşağı doğru kaydırdığımda Minecraft Pocket Edition'ın APK'sı indiriliyor. Bakalım indirilsin. İndirme işlemi bittiğinde bunun üstüne bir kere tıklamanız durumunda kurulum gerçekleşecek. Ya da ben hiç BlueStack ile uğraşmak istemiyorum, direkt bilgisayarımdaki web tarayıcıyla APK bulup indirmek istiyorum diyorsanız web tarayıcınızı açın. Hemen arama çubuğuna arkadaşlar Minecraft, bunu silelim. Minecraft PE APK yazmanız durumunda gerekli APK indirme siteleri karşınıza çıkacaktır. Burada zaten en üstte görmüş olduğunuz gibi Android Oyun Club sitesi var. Buna tıklıyorsunuz. Tıklamanız durumunda Minecraft'ın indireceğiniz bazı seçenekleri çıkacak. Mesela ben şurada en üsttekine tıklayacağım.
Form a fully connected network.
Evet, tıkladım. Bakalım karşıma ne çıkacak. Burada hemen indirme linkini bulalım. Evet, burada indirme linkimiz var. Tıklayalım bu indirme linkine. Burada yine 5 saniye kadar bizi bekletiyor. Sizler de bekleyeceksiniz muhtemelen. Çünkü Android Oyun Club'da indiriyorsanız bu şekilde arkadaşlar. Şurada başka bir pencere çıktı. Tekrar indirme bağlantısına tıkladık. Evet, şu anda asıl indirme sitesine yönlendiriyor bizi. Buradan da bilgisayarınıza APK'yı kurup indirip yükleyebileceksiniz. Bu da oldukça kolay bir işlem. Karşımıza çıkan siteden yine şu altta görmüş olduğunuz mavi butona tıklıyoruz. Ortadaki yere tik atıp tekrar mavi butona tıkladığımızda masa üstüne indiriyoruz APK'yı. Yine burada Minecraft Pocket Edition'ın APK sürümünün masaüstümüze inmesini bekliyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra tarayıcınızı dilerseniz kapatabilir, dilerseniz aşağı doğru çekebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bir, evet, aşağı doğru çekelim. Masa üstünüze indirmiş olduğunuz Minecraft Pocket Edition'a çift tıklayın, kurulumu gerçekleştirin. Bazen sıkıntı ve sorun çıkarabilir. Bunun için bazı yöntemlerim var benim. Şimdi anlatacağım. Bakın, çift tıkladığımda hata veriyor kurulum sırasında. Böyle bir hata alırsanız şunu yapacaksınız. BlueStack uygulaması üzerindeki Google Play Store hizmetlerini başlatın. Burada hemen arama kısmına ZArchiver isimli bir uygulama var. Benim sürekli kullanmış olduğum bir dosya tarayıcısı. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yüklediğinizde hemen BlueStack üzerinde görünecek zaten. Yükleme işlemlerinin tamamlanmasını bekliyorum. Şu andan itibaren neredeyse tamamlanmak üzere, hızlı bir şekilde yükleniyor. Çünkü dosya boyutu küçük. Aç diyorum ben buradan. Daha sonra hemen masa üstünüze dönüyorsunuz ve buradan bilgisayarım kısmını açıyorsunuz. Yerel disk C kısmına dokunup burada hemen program data klasörü ve BlueStack klasörü, ardından da user data klasörü ve son olarak da arkadaşlar Shared Folder klasörünü açıyorsunuz ve indirmiş olduğunuz APK'yı hemen buraya doğru sürüklüyorsunuz. Bu kadar basit ve pencereyi kapatmanız yeterli. Sonra arkadaşlar Windows klasörüne giriyorsunuz. Burada en üstteki klasöre BT Shared Folder klasörüne tıklayıp burada yüklemiş olduğunuz APK'yı aç seçeneğiyle açıyorsunuz ve kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Bildiğiniz Android APK kurulum yükleme işlemleri arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Son olarak şunu da göstermek istiyorum. Eğer gerçekten Google Play Store üzerinden Minecraft'ı satın almışsanız hemen Play Store'a giriyorsunuz. Minecraft arama çubuğuna Minecraft yazıyorsunuz. Buradan çıkan seçeneklerden, evet, birazdan açılmasını bekliyorum. Minecraft çıkan seçeneklerden satın almış olduğunuz Minecraft Pocket Edition seçeneğinden hemen buradan arkadaşlar önce eskisini kaldıralım. Aynen eskisini kaldırdık. Yükle diyoruz. Yükle diyoruz. Kabul et butonuyla hemen yüklenmesini, indirilmesini bekliyoruz.
İndirme işlemimiz neredeyse tamamlandı. İndikten sonra aç butonu gelecek. Tabii kısa bir yüklenme ekranı var. Şu anda yükleniyor. Yüklendikten sonra Minecraft'ta oynayabileceğiz. Burada aç butonuyla direkt oyunu açabilirsiniz ama öncelikle ben Play Store'u bir kapatmak istiyorum. Hemen BlueStacks'in ana menüsünde göreceğim uygulamamı. Tüm uygulamalar kısmından bunu görebiliriz. İsterseniz buradan açıp kapatın.
Form a fully connected network.
En öne alınmasını sağlayabilirsiniz Minecraft'ın.
Interconnect each of the computers,
Yani şöyle arkadaşlar, bunu kapatıyoruz ve direkt BlueStack ana menüsünde en önde görünüyor.
and then the message will go back, such as this.
Bakın arkadaşlar, tüm uygulamalar kısmından değil, direkt ana menüde en önde tıkladığınızda Minecraft Pocket Edition'ı açacaksınız. Minecraft Pocket Edition açıldıktan sonra tıpkı Android sürümünüzdeki gibi buraları geçin. Texture Pack öneriyor. Bakalım Texture Pack neymiş? City Texture Pack'i tıkladığımızda ne olacak? Satın almamızı istiyor. Hiç bununla uğraşmayıp hemen buradan Let's Go diyerek oyunumuza başlayabiliriz. Let's Go butonuna tıklayalım.
Break it down into thousands of packets.
Evet, görmüş olduğunuz gibi artık Minecraft Pocket Edition yüklü. Arkadaşlar 0.17 sürümünü yükledim ben bilgisayara. Sizler dilediğiniz versiyonu kurabilirsiniz. Buradaki play butonuna basarak oynayacaksınız. Evet, söylemiş olduğum gibi Minecraft'ta oynarken bazı zorluklarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Özellikle mouse kısmında çok zorlanacaksınız. Çünkü mouse'la sol tıka tıklayıp basılı tutmadığınız sürece maalesef etrafa doğru çeviremiyorsunuz Minecraft'ta arkadaşlar. Yani Pocket Edition karakterinizi etrafa baktırmak için mutlaka mouse'unuzun sol tuşuna basılı tutarak ekranı oynatmanız gerekecek. İşte bu kadar. Arkadaşlar video hakkında neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ve aynı zamanda like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Arkadaşlar videoya like atarak desteklerseniz gerçekten ama gerçekten çok mutlu olacağım. Görüyorum bazı videolar var arkadaşlar. Yani hiç öğretici değil, hiç uğraşılmamış, zahmet gösterilmemiş. Ben burada sizin için birçok zahmete katlanıp bu videoyu oluşturdum. Dediğim gibi like atarak bizi memnun ederseniz ben de sizin adınıza hem de kendi adıma çok memnun, mutlu olmuş olacağım. Evet, bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
With the wideband circuits to form a fully connected network. Interconnect each of the computers, and then the message will go back, such as this.